Kes bunu kes. Ferit'i kes. Bunu da kes. Grow da kes. Kes kes kes. Tankı kes. Kes kes de birilerini kes. Bir daha da atar yapmazlar bana ya. Ay! Ay! <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir Solo Ranked videosuyla karşınızdayım. Bu sefer Kadita oynuyoruz. Meta'nın gizli silahı. Benim gizli silahlarımdan birisi. Bu aralar genelde Lesley Mesley'i severim. Kadita güzel hero'dur da karşıya neden aldım? Alan hasarı olsun istedim. Bir de kimiyle 3 mid yapacaklarmış. Şu an suikastci oynayacak kafam da yok. Zaten hep suikastci videosuyla da doldu. Biliyorsunuz araya da birkaç hero'yu serpiştirmek lazım. O yüzden bu seferlik bunu serpiyoruz araya. Hem de çok fazla yorumlarda Kadita gelmiş. O yüzden devam edeceğim. Tekrar söyleyeyim, bu videoya da 2000 yorum, pardon 2000 beğeni gelirse açıklama yorum yapanlardan birine yine kostüm hediyesi de bulunuruz. Elite, Epic, Special artık durumuna göre. Gelirse yaparız. Let's go. <laughs> Nasıl ama yılan oldum ya, çok pis. Tamam tamam. Neyse, bir dahaki çekiliş zaten daha var. Ona daha var. Ona da hazırlanırız. Başka ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim ben, unuttum ya. Ha bu arada çekilişin sonuçlarını görmek isteyenler bir önceki attığım Lesley videosunun açıklamalar kısmında var.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Yani pardon, açıklamalar kısmında demişim.
Smash them!
Videonun sonunda var.
All troops deployed!
Orayı kaçırmayın. Açıklamalar kısmında da kimin niye kazanmadığını söylemişim. Bir kişi kazananlardan Instagram adresim yok yazmış. Ne yazık ki kural kuraldır arkadaşlar. Kurallara uymazsak adaletli bir eşleşme olmaz. Zaten 100 kere söylemişim, kurallara uymayanlar ne yazık ki alamaz diye. Diğer üçünde bir problem yoktu. O yüzden açıklamalar kısmındaki iki kişinin ilkinde de aynı pardon. İlkinde de aynen Instagram adresiyle ilgili bir şey yazmamış. Hatta hiçbir şey yazmamış. İkinci de Instagram adresini yazmayı unutmuştu.
And listen to my graceful song.
Takip ediyormuş. Yazmayı unutmuş. Açıklamasına yazmıştı o da. O yüzden oradan oradan devam ediyoruz. Umarım bir aksi, bizimkiler orayı basmış ya, ben oraya gideyim.
The ocean waves are so soothing.
Bu arada arkadaşlar yayınları kaçırmamak için açıklamalar kısmındaki Dlive kanalımı veya Instagram adresimi takip edebilirsiniz.
Are you?
Kanka onu alman senin kazanç değil ki ya.
First blood!
Yani ölüp alsan pek bir şey değişmeyecek ki hayatında.
The ocean waves are so soothing.
Keşke ölmeseydin. Kadita bu arada güçlü bir şampiyon. Bunu az çok biliyorsunuz zaten. Ama Hero skill shot hero'su. Yani tutturursanız güçlü, tutturamazsanız bir işlevi yok Hero'nun. O yüzden dikkatli oynamak, haince pusular kurmak Hero'nun vazgeçilmezi. Şu ilk itemi mana ayakkabısı alacağım. Blue falan almayacağım için.
Control the seas.
Düt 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 dünya gençler. Bakalım şunu kesebilir miyim ya? Ben bunu tek başıma <laughs> kesersem helal olsun zaten. Kaçış skillimi harcamayacağım.
Stop and listen to my
Onsuz her şey biraz daha zor. Ya da harcayayım ya, flash'ım var. Lan harcayayım dediğim anda Q gelmesi. Ya senin ben tüh, Allah belanı vermeye. <laughs> Harcamayacağım dedim bilerek. Biri geldiği zaman hem kaçarım hem de çalarım diye. Ama ki ya.
All these beautiful bodies
Neyse. Bizim mid red almadı, hiçbir şey almadı. O kadar gerideler ki. Ben kaçar abi ya. Hiç uğraşamam.
are so soothing.
Direkt ultiyle kaçmamın sebebi arkası var. Ne oldu gençler ya? Keseceğim yani. Ah. Bye bye. <laughs> Bir de flash'ım var. Öv. İyi domine ettim ya. Çok fazla skill'den kaçtım oralarda. Bütün her şeylerini bana harcayıp hiçbir şey yapamadılar.
Is there a more beautiful
Düt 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 dünya ya. ADC, üst lane'deki ADC ne yaptı ki size? Adam tek başına lane tutuyor yani. Adamın ay,
these beautiful bodies shattered by the ocean?
yapabileceği bir şey yok. Şu adama laf sokmam lazım. Aynen, sen çok pros. Sen çok zekisin.
Are you suffocating?
Ay. Çok da yazamamışım ya. Cool zekisin. Cool. Alsın. Kadita geliyorum. Onun daha dur, daha size. 4 asistim var ya. Kill alamadım. Ama olsun. Her şeyi güzel yapacağım. <laughs> Bizimkiler yine sattılar. Standart. Abi bizim takımın önde olunca zaten fantazileri bitmez.
And listen to my graceful song.
Şimdi şöyle yapıp oraya geçsem. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Okey.
Are you
Tam şuraya atacağım. O ileri gidecek. Böyle ay. Leş, satış. Tamam kankam, beni kesemezsin de.
Is there
Erken durdu adam ya. Ultiye de basmıştım. Elim gitmişti yani. Sorry. Sorry. Neyse, bayağıdır oynamıyorum ya. O skill'in leşliğini kabul edebilirim.
so
Kabul ettim az önce. Az önce kabul ettim. Ben gideyim haince pusular. Bir de blue alayım. Yani çok güzel başlayıp çok güzel bir hareket yapmam.
And you shall receive my mercy.
Ultim gelecek. Ultiyle blue'yu alsam mı direkt ya? Neyse alayım ben. Yoksa öleceğiz anasını satayım. Bir de şöyle gideyim. Teşekkürler. Adama onu da verdik.
Ben üst lane'i tutacağım. Adamla lane değiştik. Zaten mid buff almıyor. Yani blue falan almıyor. Mid kendini 3 mid'i yanlış biliyor. Yani 3 mid yapmayı bilmiyor adam. Sadece o benim.
Initiate retreat.
Sadece 3 mid'i karşıya baskı kurmak olduğunu zannediyor ama kendi farmını asla düşünmüyor. Bu da sıkıntılı yani. O kuleyi alır o ya.
Our turret has been destroyed.
Ultim yok.
Enemy has been slain.
Tamam yani.
Retreat.
Ama sıkıntı yok. Ben bu lane'i keserim. Farmda baksana öne geçemiyor 3 mid yaparken. Çünkü hiçbir buff almadı. Kendi hiçbir buff'ını almadı. Ne blue'yu aldı ne red'i aldı. Amaç zaten hem blue'yu hem red'i alıp karşıya baskı kurup öne geçmek. Aga be.
Stop and listen to my graceful
Şöyle yapsam.
Shut down.
<laughs> Yani böyle yaparsam keserim yani. İkidir skill tutturamıyorum ya. Özürlü gibiyim ama light. Ay neyse birazdan hallederim ben işimi.
All these beautiful shattered by the ocean waves.
Lütlü lütlü ya gençler, hallediyoruz. Şu üst kuleye bir baskı kurayım.
The ocean waves.
Kulemi alayım. Oo, karşının red'i de varmış. Orayı da alırım kardeş ben ya. İtemi de bitirdiğime göre kesinlikle orayı da alırım.
An ally has
Çarpı da var. Orada minyonlar kuleye baskı.
A more beautiful queen.
Bak şimdi ben de şuna baskı.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
O kadar hızlı kesecek miydin ya? Bayağı hızlı kesmiş.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Şimdi orada bir fight dönecek. Gidelim.
Turtle resurrecting soon.
Kaçalım.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Bloom mu alacaksınız? Hadi gelin. Come here.
Praise me. And our turret has been destroyed.
Ben tank man dinlemeyeyim, bir hasar vurayım. Ay çok pis yakaladı. Kaçayım artık.
Ally has been slain.
Ya Atlas ya.
Has been slain.
Skillim niye o kadar yavaş döndü benim?
Kill.
Neyse güzel oldu ya. Bizimki 2 kill aldı. Biz 2 kill verdik. Onların 2 tankı benden de bizden de benle tank öldü. Ben ölmezdim ya. My bad. Püh. Nasıl öldüm? Hiç hasar niye vurmuyorum ben Atlas'a ya?
Ally has been slain.
Atlas bir de fani zaman mı çıkmış? Fani zamanla Atlas'a nasıl hasar vuramam ben ya? Kufra'ya değil mi lan? He, Kufra'ya vuramadım ben. Sorry. Kufra ayakkabı.
Are you
Ayakkabı ya. Ayakkabı çok önemli. Neyse. Hallediyorum şimdi. Hallediyorum. Şimdi Kadita'yı tabi her maç almayın. <laughs> Kadita severlere. Ne haber lan? Bir zıplasana yukarı.
And listen to my graceful song.
Hehe. <laughs> Adam bir de ileri atlarken yakalamış. Kardeş ben şöyle bir kaçayım.
Ally has been slain. Is there A more shut down. Enemy has been slain.
Ay sonunda basabildim ultiye.
Maniac.
Yalnız ben bastım, Menya adam attı. Olmaz böyle şey ya. Yalnız ne hasar vurdu ultime. Çok vurdum.
Your team destroyed a turret.
Gerçekten çok hasar vurdum orada. Ama basamayacağım zannettim ya. Ya sal işte ya. Sal bir sal. Ulan hasarı ben vurdum. Şu geri zekalı attı. 4'lü 4'lü bir de buff çalıyor ya. Totana sokarsın.
Praise me, you shall receive my mercy.
Ay, salmış olsa var ya öf. Mesela ben şunu inşallah alabilirim. Umudum alır o yönde. Onu da biri çalarsa söverdim. Garanti söverdim.
Soothing.
Ben orada çok CC yememe rağmen onu basabilmem güzeldi ya. Şu hareket çok iyi bak.
Slain an enemy.
<laughs> Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Yürüdüm ve bastım skill'e.
Has been slain.
Ditleri dit dünya gençler. Şu hareket çok iyi demiştim size. Ya Kadita güzel hero. Ama ne kadar güzel olursa olsun tek mid olarak iş yapar mı? Yanındaki tanklar eğer sağlamsa iş yapar hero. Yani oynayan, güzel oynayan insanları ben gördüm. Ki biri de benim güzel oynarım ama son zamanlarda çok fazla spamlamadığım için ne yazık ki oynamıyorum. Yani Hero'nun gücü
Are you An ally has been slain.
var. Ama bir o kadar da Hero güçsüz.
You have slain an enemy.
Şöyle yapayım.
Ally has slain
Hero bir o kadar da güçsüz, dediğim gibi skill shot'lar tutturmakla ilgili. Çok daha gereksiz şampiyonlar var. Mobilitesi yüksek. Hiçbir skill'i tutturmasına gerek olmayan.
ocean waves.
Düz vursa herkesi kesebilecek. <laughs> Yani böyle oynaması zor hero değil yani. O yüzden onları tercih etmek daha mantıklı. Bana atlamaz herhalde diye düşünüyorum.
And listen to my graceful song.
Az önce atladı. Yaptım. Hero'nun ikinci itemini niye fani zaman aldın diye soran olan olabilir. Ya kankam bana zorlama lan.
Power to control
<laughs> Bana zorlama yani, gerek yok.
except for me.
Bir de ben şunu tutturup şuna gitmeyi daha çok seviyorum.
Request backup.
Şöyle Baba Fingo. Ne yapıyorsun kankam ya?
A more beautiful queen.
Yapma. <laughs> Yapma. İkinci kill'imi alacaktım orada. Ya şu ya. Hiçbir işe yaramadın, geldin sadece bir tane skill mi attın?
Enemy has been slain.
Bak.
Launch attack.
Bak. Oyun biter herhalde ya.
Your team destroyed a turret.
Tutamazlar kolay kolay. Ya da bitmese bile. Oha, sadece bir yeri yararmışız. Minyon yokmuş. Yani bitmezse bir yeri yararız. Biterse biter yani.
Your team destroyed a turret.
Biter mi bitmez mi bakacağız.
Your team destroyed a turret.
Çünkü yaptığı harekete göre değişir.
Granger yanlış hareketler yapıyor. Oyun biter ya. Bitti mi? Evet, biter. <laughs> Granger Tigreal'den kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışmasa, vurmaya çalışsa, ölse bile minyonu tutmuş olur. Yani Lord'u tutmuş olurdu. Yaptığı hareket yanlış. Yani neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar, Kadita güzel hero'dur. Tavsiye ederim ara sıra. Düt düt dünya yani. Her zaman alınmaz ama 3 midi bizimkiler. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Onları gömmeyeceğim. Hayırlısı olsun. 3 mid yapanlara tavsiyem 3 midi düzgün yapmanızı öneririm. Mantığı farmda önde olmanız, mantığı kill almanız, karşıya sürekli baskı kurmanız olabilir. Ama önce öne gibi geçin. Ondan sonra kurabileceğiniz baskılar daha hızlı. Kendi buff'ını, yani kendi blue'sunu alsaydı, kendi red'ini alsaydı, kendi ormanlarını hızlı dönseydi, karşı her türlü bir tane buff eksik olacağı için karşı midden önde olacaktı. Bu sayede ikinci buff'a çok rahat baskı kurabilirdi. Ondan sonra hem önde olmasını korurdu hem de kill'de de öne geçerdi zaten. Neyse, karşı Atlas gibi de Atlas oynamayın, fani zaman ya. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.